Ellerimi yıkamayı unuttum ben. <laughs>
Dert ettiğiniz kabahate bakınız. Lütfen buyurunuz. Şenol Bahat'ın sabunları birazdan tertemiz ve pak olacaksınız.
Bitti mi? Kestik mi?
Kestik.
Sacit bu ne abi ya? Biz ne çekiyoruz ya? Hamamda kaybolan sabunu mu arıyoruz be? Sinemada bizim suratımıza tükürecekler biliyorsun değil mi? Suratımızın ortasına tükürecekler.
Ne yapayım Ali abi? Sabun firması sponsorumuz. Adamlardan para aldık. Sakin ol şampiyon.
Sakin olayım öyle mi? Sakin olayım değil mi? Tebrik ediyorum gerçekten ya. Harika bir iş yaptık gerçekten. Yani kaç yıllık kariyerimin <clears throat> yanaklarından öptün. Tebrik ediyorum seni. Gerçekten tebrik ediyorum. Ama dur. Ama dur ben bir daha seninle sözleşme imzalamadan iş yaparsam başıma zifrin düşsün.